Paraf'tan on birinci sınıflara özel kamp kitabı. Neden bu on birinci sınıf? Seneye sınav var. Rakipleriniz çalışmaya başladı bile. Erken davran, erken kampla öne geç dedik ve size bu kitabı hazırladık. Sayısal ve eşit ağırlık sözel olmak üzere iki kitabımız var. Erken kamp kitabı iki modülden oluşmaktadır. on birinci sınıf tekrar modülü, T Y T hazırlık modülü. on birinci sınıfın tüm konularını içermektedir. Tüm T Y T konularını içermektedir. En sonunda da bir adet T Y T denememiz bulunmaktadır. Video çözüm desteklidir. Mobil kütüphane ve akıllı tahta destekleri bulunmaktadır. Kitabımızın kapağını araladığımızda jenerikten sonra içindekiler ve kazanımlar bölümü karşımıza gelmektedir arkadaşlar. Kitabımız on birinci sınıf konularıyla başlamaktadır. on birinci sınıf konularına iki gün ayrılmıştır kitabımızda. Hemen beraber bakalım. Kitabın içeriğine göz gezdirelim arkadaşlar. Kitabımızın içeriği ne kolay ne aşırı zordur. Kolay orta diyebileceğimiz zorluk derecesinde hazırlanmıştır. T Y T modülümüz üçüncü günde başlamaktadır. üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün tüm T Y T konularını bitirebileceğiniz şekilde hazırlanmıştır. Kitabın en sonunda da T Y T denemesi bulunmaktadır. T Y T erken kamp deneme şeklinde. Bu kitap on birinci sınıf öğrencilerinin bir an önce sınava hazırlık sürecine ayak uydurmalarını sağlayacak şekilde hazırlanmıştır. Bu açıdan bakıldığında şu anda piyasada eşi ve benzeri olmayan bir kaynaktır. Sayısal kitabımız bin beş yüz yetmiş dokuz sorudan üç yüz yirmi sayfadan oluşmaktadır. Eşit ağırlık sözel kitabımız bin altı yüz doksan altı soru içermektedir. üç yüz otuz altı sayfadan oluşmaktadır. Kitabımızın kritik noktası içindeki sorular on birinci sınıf soruları. Tüm on birinci sınıf konularını kapsamaktadır dedik. Kritik nokta şu: on birinci sınıf konularından son beş yılın altı yılın Ö S Y M sınavları incelendiğinde en çok hangi konulardan soru çıkıyorsa kitabımızda da o konulardan daha çok soru bulunmaktadır. Aynı şekilde T Y T için de bu geçerlidir. Son beş altı yılın T Y T sınavlarına göre en çok hangi konulardan daha çok soru çıkıyorsa o konulardan daha çok soruya yer verilmiştir. Bu da size zaman tasarrufu ve pratiklik kazandıracaktır. Kitabımız bu şekilde. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.